Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El-Hutbetü Şamiye namındaki Arabi dersin tercümesinin mukaddimesidir. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu evvelen daimen. Aziz Sıddık kardeşlerim, kırk sene evvel Şam'daki Cami'l Emevi'de Şam ulemasının ısrarıyla on bin adama yakın içinde yüz ehli ilim bulunan azim cemaate verilen bu Arabi ders risalesindeki hakikatleri bir hissi kablel vuku ile eski Said hissetmiş, kemal-i katiyetle müjdeler vermiş ve pek yakın zamanda o hakikatler görünecek zannetmiş. Halbuki iki harb-ı umumi ve yirmi beş sene yirmi beş sene bir istibdad-ı mutlak o hissi kablel vuku'un kırk sene tehirine sebep olmuş. Ve şimdi o zamanda verdikleri haber aynen tezahürleri alem-i İslamiyet'te başlamış. Demek bu pek ehemmiyetli ders zamanı geçmiş eski bir hutbe değil, belki doğrudan doğruya bin üç yüz yirmi yediye bedel bin üç yüz yetmiş birdeki Cami-i Emevi yerine Alem-i İslam Camii'nde üç yüz yetmiş milyon bir cemaatte hakikatli ve taze bir ders-i içtimai ve İslamidir diye tercümesini neşretmek münasip görürseniz neşredersiniz. Gayet mühim bir suale verilen çok ehemmiyetli bir cevabı burada yazmaya münasebet geldi. Çünkü kırk sene evvel eski Said o dersinde bir hissi kablel vuku ile Risale-i Nur'un harika derslerini ve tesiratını görmüş gibi bahsediyor. Onun için o sual cevabı yazacağız. Şöyle ki, çoklar tarafından hem bana hem bazı nur, nur kardeşlerime sual etmişler ve ediyorlar. Neden bu kadar muarızlara karşı ve muanit felsefelere ve ehli dalalete mukabil Risale-i Nur mağlup olmuyor, milyonlar kıymetler hakiki kütüb-i imaniye ve İslamiye'nin intişarlarına bir derece ses çekmekle ve sefahat ve hayat-ı dünyeviyenin lezzetleriyle çok biçare gençleri ve insanları hakaik-i imaniyeden mahrum bırakıyorlar. Halbuki en şiddetli hücum ve en gaddarane muamele ve en ziyade yalanlarla ve aleyhinde yapılan propagandalarla Risale-i Nur'u kırmak, insanları ondan ürkütmek ve vazgeçirmeye çalıştıkları halde hiçbir eserde görülmediği bir tarzda Risale-i Nur'un intişarı, hatta çoğu el yazmasıyla altı yüz bin nüsha risalelerinden kemal-i iştiyak ile perde altında intişar etmesi ve dahil ve hariçte kemal-i iştiyak ile kendini okuturmasının hikmeti nedir, sebebi nedir diye bu mealde çok suallere karşı cevap, el cevap deriz ki, Kur'an-ı Hakim'in sırrı icazıyla hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur, bu dünyada bir manevi cehennemi dalalette gösterdiği gibi, imanda dahi bu dünyada manevi bir cennet bulunduğunu ispat ediyor ve günahların ve fenalıkların ve haram lezzetlerin içinde manevi elim elemleri gösterip, hasanat ve güzel hasletlerde ve hakaik-i şeriatın amelinde cennet lezaizi gibi manevi lezzetler bulunduğunu ispat ediyor. Sefahat ehlini ve dalalete düşenleri o cihetle aklı başında olanları kurtar, olanlarını kurtarıyor. Çünkü bu zamanda iki dehşetli hal var. Birincisi akıbeti görmeyen bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman Lezzetlere tercih eden hissiyat-ı insaniye, akıl ve fikre galebe ettiğinden ehli sefahati, sefahatten kurtarmanın çare yeganesi, aynı lezzetinde elemi gösterip hissini mağlup etmektir. Ve yestehibbûnel hayâted dünya ayetinin işaretiyle bu zamanda ahiretin elmas gibi nimetlerini, lezzetlerini bildiği halde dünyevi kırılacak şişe parçalarını onlara tercih etmek ehli iman iken, ehli dalalete o hubbu dünya ve o sır için tabi olmak tehlikesinden kurtarmanın çare yeganesi, dünyada dahi cehennem azabı gibi elemleri göstermekle olur ki Risale-i Nur o meslekten gidiyor. Yoksa bu zamanda küfrü mutlakın ve fenden gelen dalaletin ve sefaatteki tiryakiliğin inadı karşısında Cenab-ı Hakk'ı tanıttırdıktan sonra ve cehennemin vücudunu ispat ile ve onun azabıyla insanları fenalıktan, seyyiattan vazgeçirmek yoluyla ondan belki de yirmiden birisi ders alabilir. Ders aldıktan sonra da Cenab-ı Hak Gafur-u Rahim'dir, hem cehennem pek uzaktır der, yine sefahatine devam edebilir. Kalbi, ruhu hissiyatına mağlup olur. İşte Risale-i Nur, ekser muvazeneleriyle küfür ve dalaletin dünyadaki elim ve ürkütücü neticelerini göstermekle en muanid ve nefisperest insanları dahi o menhus gayrimeşru lezzetlerden ve sefahatlerden bir nefret verip aklı başında olanları tevbeye sevk eder. O muvazenelerden altıncı, yedinci, sekizinci sözlerdeki kısa muvazeneler ve otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfındaki uzun muvazene en sefih ve dalalete giden adamı da ürkütüyor, dersini kabul ettiriyor. Mesela ayet-i nurda seyahat-ı hayaliye ile hakikat olarak gördüğüm vaziyetleri gayet kısaca işaret edeceğiz. Tafsilini isteyen Sikke-i Gaybiye'nin ahirine baksın. Ez cümle o seyahat-ı hayaliyede rızka muhtaç hayvanat alemini gördüğüm vakit, maddi felsefeyle baktım, hadsiz ihtiyacat ve şiddetli açlıklarıyla beraber zaaf ve acizleri o zihayat alemini bana çok acıklı ve elim gösterdi. Ehli dalalet ve gafletin gözüyle baktığımdan feryat eyledim. Birden hikmet-i Kur'aniye ve imanın dürbünüyle gördüm ki Rahman ismi Rezzak burcunda parlak bir güneş gibi tulu etti. O aç bir çare zihayat alemini rahmet ışığıyla yaldızladı. Sonra hayvanat alemi içinde yavruların zaaf ve aciz ve ihtiyaç içinde çırpındıkları hazin elim ve herkesi rikat ve acımaya getirecek bir karanlık içinde diğer bir alemi gördüm. Ehli dalaletin, ehli dalaletin nazarıyla baktığıma eyvah dedim. Birden iman bana bir gözlük verdi, gördüm ki Rahim ismi şefkat burcunda tulu etti. O kadar güzel ve şirin bir surette o acı alemi sevinçli aleme çevirip ışıklandırdı ki şekva ve acımak ve hüzünden gelen gözyaşlarımı sevinç ve şükrün lezzetlerinden gelen damlalara çevirdi. Sonra sinema perdesi gibi insan alemi bana göründü. Ehli dalaletin dürbünüyle baktım. O alemi o kadar karanlıklı, dehşetli gördüm ki kalbimin en derinliklerinden feryat ettim. Eyvah dedim, çünkü insanlarda ebede uzanıp giden arzuları, emelleri ve kainatı ihata eden tasavvurat ve efkarları ve ebedi beka ve saadet-i ebedi ve cenneti gayet ciddi isteyen himmetleri ve fıtri istidatları ve had konulmayan ve serbest bırakılan fıtri kuvveleri ve hadsiz maksatlara müteveccih ihtiyaçları ve zaaf ve azleriyle beraber hücumlarına maruz kaldıkları hadsiz musibet ve adaları, ve adalarıyla beraber Gayet kısa bir ömür, her gün ve her saat ölüm endişesi altında, gayet dağdağlı bir hayat yaşamak için gayet perişan bir maişet içinde, kalbe, vicdana en elim ve en müthiş halet olan mütemadi zeval ve firak belalısını çekmek için de, ehli gaflet için zulümat-ı ebediye kapısı suretinde görülen kabre ve mezaristana bakıyorlar. Birer birer ve taife taife o zulümat kuyusuna atılıyorlar gördüm. İşte bu insan alemini bu zulümat içinde gördüğüm anda kalp ve ruh ve aklımla beraber bütün letaif-i insaniyem, belki bütün zerrat-ı vücudum feryat ile ağlamaya hazır iken birden Kur'an'dan gelen nur ve kuvveti iman o dalalet gözlüğünü kırdı. Kafama bir göz verdi, gördüm ki Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi Hakim burcunda, Rahman ismi Kerim burcunda, Rahim ismi Gafur burcunda yani manasında, Bais ismi Varis burcunda, Muhyi ismi Muhsin burcunda, Rab ismi Malik burcunda birer güneş gibi tulu ettiler. O karanlıklı ve içinde çok alemler bulunan insan aleminin umumunu birden ışıklandırdılar, şenlendirdiler. Cehennemi haletleri dağıtıp, nurani ahiret aleminden pencereler açıp, o perişan insan dünyasına nurlar serptiler. Zerrat-ı kainat adedince elhamdülillah, eşşükrü lillah dedim ve aynel yakin gördüm ki, imanda manevi bir cennet ve dalalette manevi bir cehennem bu dünyada da vardır, yakinen bildim. Sonra küre-i arzın alemi göründü. O seyahat-i hayaliyemde dine itaat etmeyen felsefenin karanlıklı kavanin-i ilmiyeleri hayalime dehşetli bir alem gösterdi. yetmiş defa top güllesinden daha süratli hareketiyle yirmi beş bin sene mesafeyi bir senede gezip devreden ve her vakit dağılmaya ve parçalanmaya müstait, kabil ve içi zelzeleli, çok ihtiyar ve çok yaşlı küre-i arz içinde ve o dehşetli gemi üstünde kainatın hadsiz boşluğunda seyahat eden biçare nevi insan, nevi insan vaziyeti bana pek vahşetli bir karanlık içinde göründü, başım döndü, gözüm karardı. Felsefenin gözlüğünü yere vurdum, kırdım. Birden hikmeti Kur'aniye ve imaniye ile ışıklanmış bir göz ile baktım, gördüm ki, Halık-ı arz ve semavatın Kadir, Alim, Rab, Allah ve Rabb-ı semavati vel ard ve Musahhir şems vel kamer isimleri rahmet, azamet, rububiyet burçlarında güneş gibi tulu ettiler. O karanlıklı, vahşetli, dehşetli alemi öyle ışıklandırdılar ki, o halette benim imanlı göz, gözüme küre-i arz gayet muntazam, musahhar, mükemmel, hoş, emniyetli, herkesin herkesin erzakı içinde bir seyahat gemisi ve tenezzüh ve keyif ve ticaret için müheyya edilmiş ve zirhuları güneşin etrafında memleketi Rabbaniye'de gezdirmek ve yaz ve bahar ve güzün mahsulatını rızık isteyenlere getirmek için bir gemi, bir tayyare, bir, şimen, bir şimendifer hükmünde gördüm. Küre-i arzın zerratı adedince elhamdülillahi ala nimetil iman dedim. İşte buna kıyasen Risale-i Nur'da pek çok muvazenelerle ispat edilmiştir ki, ehli sefahat ve dalalet dünyada dahi bir manevi cehennem içinde azap çekerler. Ve ehli iman ve salahat dünyada dahi bir manevi cennet içinde İslamiyet ve insaniyet midesiyle ve imanın tecelliyat ve cilveleriyle manevi bir cennet lezzetleri tadabilir, belki derece-i imanlarına göre istifade edebilirler.
Fakat bu fırtınalı zamanın hissi iptal eden ve beşerin nazarını afaka dağıtan ve boğan cereyanlar iptal his nevinden bir sersemlik vermiş ki, ehli dalalet manevi azabını muvakkaten tam hissedemiyor. Ehli hidayete dahi gaflet basıyor, hakiki lezzetini tam takdir edemiyor. Bu asırda ikinci dehşetli hal, eski zamanda küfr-ü mutlak ve fenden gelen dalaletler ve küfr-ü inadiden gelen temerrüt bu zamana nispeten pek az idi. Onun için eski İslam muhakkiklerinin dersleri, hüccetleri o zamanlarda tam kafi olurdu. Küfr-ü meşkuku çabuk izale ederlerdi. Allah'a iman umumi olduğundan Allah'ı tanıttırmakla ve cehennem azabını ihtar etmekle çokları sefahatlerden, dalaletlerden vazgeçebilirlerdi. Şimdi ise eski zamanda bir memlekette bir kafiri mutlak yerine şimdi bir kasabada yüz tane bulunabilir. Eskide fen ve ilim ile dalalete girip inat ve temerrüt ile hakaik imana karşı çıkana nispeten şimdi yüzde, yüz derece ziyade olmuş. <clears throat> Bu mütemerrit inatçılar firavunluk derecesinde bir gurur ile ve dehşetli dalaletleriyle hakaik imaneye karşı muaraza ettiklerinden elbette bunlara karşı atom bombası gibi bu dünyada onların temellerini parça parça edecek bir hakikat-ı kutsiye lazımdır ki onların tecavüzatını durdursun ve bir kısmını imana getirsin. İşte Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükürler olsun ki bu zamanın tam yarasına bir tiryak olarak Kur'an-ı Mucize Beyan'ın bir mucize-i maneviyesi ve lematı bulunan Risale-i Nur, pek çok muvazenelerle en dehşetli muannid, en dehşetli muannid mütemerritleri Kur'an'ın elmas kılıncıyla kırıyor ve kainat zerrelerin adedince vahdaniyet-i ilahiyeye ve imanın hakikatlerine hüccetleri, delilleri gösteriyor ki yirmi beş seneden beri en şiddetli hücumlara karşı mağlup, mağlup olmayıp galebe etmiş ve ediyor. Evet, Risale-i Nur'da iman ve küfür muvazeneleri ve hidayet ve dalalet mukayeseleri bu mezkur hakikatleri bir müşahede ispat ediyor. Mesela yirmi ikinci sözün ikinci makamına, iki makamının bürhanlarına ve lemalarına ve otuz ikinci sözün birinci mevkıfına ve otuz üçüncü mektubun pencerelerine ve Asa-yı Musa'nın on bir hüccetine sair muvazeneler, sair muvazeneler kıyas edilse ve dikkat edilse, anlaşılır ki bu zamanda küfrü mutlak ve mütemerrid dalaletin inadını kıracak, parçalayacak Risale-i Nur'da tecelli eden hakikat-ı Kur'aniyedir. İnşallah nasıl tılsımlar mecmuasında dinin mühim tılsımlarını ve hakikat-ı alemin muammalarını keşfeden parçalar o mecmuada toplanmış, aynen öyle de ehli dalaletin dünyada dahi cehennemlerini ve ehli hidayetin dünyada lezzet cennetlerini gösteren ve iman cennetin ve iman cennetin bir manevi çekirdeği ve küfür ise cehennem zakkumunun bir tohumu olduğunu gösteren nurun o, o gibi parçaları kısacık bir tarzda bir mecmuacık olarak yazılacak, inşallah neşredilecek. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz sıddık sarsılmaz, sebatkar ve fedakar ve vefadar kardeşlerim.
Aziz Sıddık sarsılmaz, sebatkar, fedakar, vefadar kardeşlerim. Bilirsiniz ki Ankara ehli vukufu Risale-i Nur'a ait kerametleri ve işaret-i gaybiyeleri inkar edememişler. Yalnız yanlış olarak o kerametlerde beni hissedar zannedip itiraz ederek böyle şeyler kitapta yazılmamalıydı, keramet izhar edilmez diye hafif bir tenkide mukabil müdafaatımda onlara cevaben demiştim ki, onlar bana ait değil ve o kerametlere sahip olmak benim haddim değil. Belki Kur'an'ın mucize-i maneviyesinin tereşşuhatı ve lemalarıdır ki, hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'da kerametler şeklinde alarak şakirtlerinin kuvve-i maneviyelerini takviye etmek için ikramat-ı ilahiye nevindendir. İkrami, ikram ise izharı bir şükürdür, caizdir, hem makbuldür. Şimdi ehemmiyetli bir sebebe binaen cevabı bir parça izah edeceğim. Ve ne için izhar ediyorum ve ne için bu noktada bu kadar tahşidat yapıyorum ve ne için birkaç aydır bu mevzuda çok ileri gidiyorum, ekser mektupları o keramete bakıyor diye sual edildi. El cevap, Risale-i Nur'un hizmet-i imaniyesinde bu zamanda binler tahribatçılara mukabil yüz binler tamiratçı lazım gelirken hem benimle la akal yüzer kitap ve yardımcı bulunmak, hem benimle la akal yüzer katip ve yardımcı bulunmak ihtiyaç varken değil çekinmek ve temas etmemek, belki millet ve ehli idare takdir ile teş ve teşvik ile yardım ve temas etmek zaruriyken ve o hizmet-i imaniye hayat-ı bakiye baktığı için hayat-ı faniyenin meşgalelerine ve faydelerine tercih etmek ehl-i imana vacip iken kendimi misal alarak derim ki, beni her şeyden ve temastan ve yardımcılardan men etmekle beraber aleyhimizde olanlar bütün kuvvetleriyle arkadaşlarımın kuvve-i maneviyelerini kırmak ve benden ve Risale-i Nur'dan soğutmak ve benim gibi ihtiyar, hasta, zayıf, garip, kimsesiz biçare binler adam biçareye, garip, kimsesiz biçareye binler adamın göreceği vazifeyi başına yüklemek ve bu tecrit ve taziklerde maddi bir hastalık nevinde insanlar ile temas ve ihtilattan çekinmeye mecbur olmak, hem o derece tesirli bir tarzda halk, halkları ürkütürmek ile kuvve-i maneviyeyi kırmak cihetleriyle ve sebepleriyle ihtiyarım haricinde bütün o mahallelere karşı Risale-i Nur şakirtlerinin kuvve-i maneviyelerinin takviyesine medar, ikramat-ı ilahiyeyi beyan ederek Risale-i Nur etrafında manevi bir tahşidat yaptırmak ve Risale-i Nur kendi kendine tek başıyla başkalarına muhtaç olmayarak bir ordu kadar kuvvetli olduğunu göstermek hikmetiyle bu çeşit şeyler bana yazdırılmış. Yoksa haşa kendimizi satmak ve beğendirmek ve temeddü etmek ve hotfuruşluk etmek ise Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir esası olan ihlas sırrını bozmaktır. İnşallah Risale-i Nur kendi kendine hem kendini müdafaa ettiği hem kıymetini tam gösterdiği gibi bizi de manen müdafaa edip kusurlarımızı affettirmeye vesile olacaktır. Umum kardeşlerimin ve hemşirelerimin hasreten duaları makbul ve mübarek masumlar taifesi ve muhterem ihtiyarlar cemaatinden her birler, her birerlerine binler selam ve dua ederek Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ederiz, dualarını rica ederiz. Hasta kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu, bu aciz kardeşiniz Hem itiraz eden o eski dost zata hem ehli dikkate ve sizlere beyan ediyorum ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle yeni Said hakaik-i imaniyeye dair o derece mantıkça ve hakikatçe bürhanlar zikrediyor ki, değil Müslüman uleması belki en muanit Avrupa feylesoflarını da teslime mecbur ediyor ve etmektedir. Ama Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetine işari ve remzi bir tarzda Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh ihbaratı nevinden Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur'a nazar dikkati celbetmesine manayı işari tabakasından rumuz ve imaları icazının şenindendir ve o lisan-ı gaybın belagat-ı mucizekâranesinin muktezasıdır. Evet, Eskişehir hapishanesinde dehşetli bir zamanda ve kutsi bir teselliye çok muhtaç olduğumuz hengamda manevi bir ihtarla Risale-i Nur'un makbuliyetine eski evliyalardan şahit getiriyorsun. Halbuki وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ sırrıyla en ziyade bu meselede söz sahibi Kur'an'dır. Acaba Risale-i Nur'u Kur'an kabul eder mi? Ona ne nazarla bakıyor denildi. O acip sual karşısında bulundum. Ben de Kur'an'dan istimdat eyledim. Birden otuz üç ayetin manayı sarihinin teferruatı nezdindeki tabakattan manayı işari tabakasından ve o manayı işari külliyetinde dahil bir ferdi Risale-i Nur olduğunu ve duhulüne ve medar imtiyazına birer kuvvetli karine bulunmasını bir saat zarfında hissettim ve bir kısmı bir derece izahlı ve bir kısmını mücmelen gördüm. Kanaatıma hiçbir şek ve şüphe ve vehim ve vesvese kalmadı. Ve ben de ehli imanın imanını Risale-i Nur'la takviye etmek niyetiyle o kat'i kanaatımı yazdım ve has kardeşlerime mahrem tutmak şartıyla verdim. Ve o risalede biz demiyoruz ki ayatın manayı sarihi budur. Ta hocalar fihi nazarın, fihi nazarın desin. Hem dememişiz ki manayı işarenin külliyeti budur. Belki diyoruz ki manayı sarihinin tahtında müteaddit tabakalar var. Bir tabakası da manayı işari ve remzidir. Ve o manayı işari de bir küllidir. Her asırda cüziyatları var. Ve Risale-i Nur dahi bu asırda o manayı işari tabakasının külliyetinden, külliyetinde bir ferttir ve o ferdin kasten bir medar nazar olduğuna ve ehemmiyetli bir vazife göreceğine eskiden beri ulema beyninde bir düsturu cifri ve riyazi ile karineler belki hüccetler gösterilmişken Kur'an'ın ayetine veya sarahatine değil incitmek belki icaz ve belagatına hizmet ediyor. Bu nevi işaret-ı gaybiyeye itiraz edilmez. Ehli hakikatin nihayetsiz işaret-ı Kur'aniye'den had ve hesaba gelmeyen istihraçlarını inkar edemeyen bunu da inkar etmemeli ve edemez. Ama benim gibi ehemmiyetsiz bir adamın elinde böyle ehemmiyetli bir eserin zuhur etmesini istigrab ve istibad edip böyle itiraz eden zat, zat eğer buğday tanesi kadar çam çekirdeğinden dağ gibi çam ağacını halk eylemek azamet ve kudret-i ilahiye delil olduğunu düşünse, elbette bizim gibi acz-i mutlak ve fakr-ı mutlakta böyle ihtiyacı şiddet zamanında böyle bir eser zuhuru vüs'at-i rahmeti ilahiye delildir demeye mecbur olur.
Ben sizi ve muterizleri Risale-i Nur'un şeref ve haysiyetiyle temin ediyorum ki, bu işaretler ve evliyanın imalı haberleri, remizleri beni daima şükre ve hamde ve kusurlarımdan istiğfara sevk etmiş. Hiçbir vakitte ve hiçbir dakika nefsi emmareme medar-ı fahr ve gurur olacak bir enaniyet ve benlik vermediğini size bu yirmi sene hayatımın, gözü, hayatımın gözünüz önünde tereşşuhatıyla ispat ediyorum. Evet, bu hakikatla beraber insan kusurdan, nisyandan hali değil. Benim bilmediğim çok kusurlarım var, belki de fikrim karışmış ve risalelerde bazı hatalar olmuş. Fakat Kur'an'ın hurufat-ı kutsiyesinin yerine beşerin tercümesini ikame, ikame perdesi altında, noksan huruflarla yeni hat altında tahrifkarına ehli dalaletin tevilat fasideleri, ayatın sarahat, ara, ayatın sarahatini incitmelerine bakmıyor gibi biçare mazlum bir adamın kardeş, kardeşlerinin imanını kuvvetlendirmek için bir nükte-i icaziyeyi beyan ettiği için hizmet-i imaniyesine fütur verecek derecede itiraz elbette değil ehli hakikat zatları belki zerre miktarı insafı bulunan itiraz edemez. Bunu da ilaveten beyan ediyorum. Bu zamanda gayet kuvvetli ve hakikatli milyonlarla fedakarları bulunan meşrepler, meslekler, tarikatlar bu dehşetli dalalet hücumuna karşı zahiren mağlubiyete düştükleri halde benim gibi yarım ümmi ve kimsesiz ve mütemadiyen tarassut altında, karakol karşısında ve müthiş müteaddit cihetlerle aleyhimde propagandalar ve herkesi benden tenfir etmek vaziyetinde bulunan bir adam o mesleklerden daha ileri, daha kuvvetli dayanan Risale-i Nur'a sahip değildir ve o eser onun hüneri olamaz, onunla iftihar edemez. Belki doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakim'in bu zamanda bir nevi mucize-i maneviyesi olarak rahmet-i ilahiye tarafından ihsan edilmiştir. O adam binler arkadaşla arkadaş o adam binler arkadaşıyla beraber o hediye-i Kur'aniye el atmışlar. Her nasılsa birinci tercümanlık vazifesi ona düşmüş. Onun fikri ve ilmi ve zekasının eseri olmadığına delil, Risale-i Nur'da öyle parçalar var ki bazı altı saatte, bazı iki saatte, bazı bir saatte, bazı on dakikada yazılan risaleler var. Ben yemin ile temin ediyorum ki eski Said'in radıyallahu anh, haşiyecik, bazı müstensihler bu biçare Said hakkında radıyallahu anh kelimesini bir duanın niyetiyle yazmışlar. Ben bozmak istedim, hatıra geldi ki Allah razı olsun manasında bir duadır, ilişme, ben de bozmadım. Eski Said'in radıyallahu anh kuvve-i hafızası da beraber olmak şartıyla o on dakika işi on saatte fikrim ile yapamıyorum. O bir saatlik risaleyi iki gün istidadımla zihnimle yapamıyorum ve o bir günde altı saatlik risale olan otuzuncu sözü ne ben ve ne de en müdakik dindar filozoflar altı günde o tahkikatı yapamazlar ve hakeza. Demek biz müflis olduğumuz halde gayet zengin bir mücevherat dükkanının dellalı ve bir hizmetçisi olmuşuz. Cenab-ı Hak fazl ve keremiyle şu hizmete halisane muhlisane bizi ve umum Risale-i Nur talebelerini daim ve muvaffak eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.